Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıfırdan Yone'yi gösterip anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce çok ufak bir ricam olacak. Bu tarzda içerikler hazırlamak gerçekten çok fazla uğraştırabiliyor. Hem bunları kaçırmamak için hem de bana destek olmak için şimdiden alttan videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Daha fazla vakit kaybetmeden hemen yeteneklere geçelim. İlk olarak pasifimizi anlatayım. Fark ettiyseniz Yone iki tane kılıç kullanıyor. Pasifimiz sayesinde her ikinci saldırımız, yani ikinci kılıcımız büyü hasarı vurabiliyor. Ve pasifimizin ikinci bir özelliği ise kritik vuruş ihtimalimiz artıyor. Yani üzerimizde bir eşya varsa bu kritik oranı çok daha fazla oluyor. Şimdi hemen Q yeteneğimizden bahsedeyim. Q yeteneğimiz sayesinde bu şekilde saldırabiliyoruz. Yani kılıcımıza bir saldırı yapıyoruz. Her saldırdığımız zaman yük kazanıyoruz. İki tane yük olduğumuz zaman kılıcımız stackleniyor. Yükleri burada görebilirsiniz. Yeniden Q attım. Bakın şu anda Q'muz güçlendi. Zaten efektler meydana geldi. Bir dahaki Q'muzda bu şekilde birimleri, şampiyonları havaya kaldırabiliyoruz. Bu yükleri olan Q'ları ince duvarların kenarında kullandığınız zaman böyle duvarın arkasına falan da geçebiliyorsunuz. Şimdi de hemen W yeteneğimizden bahsedeyim. W'miz sayesinde elimizdeki kılıcı savuruyoruz ve rakiplere az da olsa ve hasar vurup kalkan kazanabiliyoruz. W yeteneğimiz ne kadar çok kişiye isabet ederse o kadar fazla kalkan kazanabiliyoruz. O yüzden fightlarda W'yi birden çok kişiye kullanmaya çalışın. Şimdi de E yeteneğimizden bahsedeyim. E'ye bastığımız zaman 5 saniye ruh biçimine bürünüyoruz. Ruh biçimindeyken şampiyonlara saldırırsanız 5 saniye sonra geri döndüğünüz zaman vurduğunuz hasarın %25 kadarını yeniden vurabiliyorsunuz. Rakiplerin canı az kaldığı zaman ölecekken üzerinde böyle bir kesik işareti çıkabiliyor. Geri döndüğünüz zaman otomatik ölebiliyorlar. Bu E yeteneğimizi duvardan geçmek için de kullanabilirsiniz. Böyle ince duvarın yanına geldikten sonra karşı tarafa doğru E'ye basarsanız duvarın arkasına geçebilirsiniz. Yeniden E'ye bastığınız zaman 5 saniye beklemeden geri dönebiliyorsunuz. Şimdi son olarak ultimizden bahsedeyim. Ultimiz sayesinde belirli bir hat üzerindeki tüm şampiyonlara fiziksel hasar vurup büyü hasarı vurabiliyorsunuz. Ve ultiyi bastığınız tarafa doğru gidiyorsunuz. Şampiyonları kendiniz çekip onları havaya kaldırabiliyorsunuz. Hemen şöyle bir göstereyim. Ultiyi illaki dalmak için de kaçmak için de kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir göstereyim. Kalın duvardan falan da geçebiliyorsunuz. Ultiyi kullanırken kaçırmamak için de ufak bir tavsiye vereyim. Fark ettiyseniz ultiye bastığınız zaman Yone birazcık yoğunlaşıyor. Direkt rakibin arkasına gitmiyor yani. Karşıdaki oyuncular bunu fark ettiği zaman sıçra yeteneği sayesinde kaçabiliyorlar. Kaçmasını engellemek için önce Q yeteneğinizi bir stackleyin, yani yükler biriksin. İki tane yük olduktan sonra rakibi havaya kaldırır kaldırmaz ulti basın. Böyle olduğu zaman hiçbir şekilde kaçamazlar. Son olarak da Q yeteneği hızlı bir şekilde kullanmak isterseniz rakibin canı azsa Q flash yapabilirsiniz. Şimdi çok kısa ürünlerden de bahsedeyim. Her zaman isabet kısmından ölümcül tempo giriyoruz. Ölümcül tempo sayesinde şampiyonlara saldırdığımız zaman zamanla saldırı hızı kazanıp az da olsa bir saldırı menzili kazanabiliyoruz. İkinci kısımdan da zafer giriyoruz. Herhangi bir şampiyonu katlettiğiniz zaman canınız yenileniyor ve altın kazanıyorsunuz. Üçüncü kısımdan da efsane çeviklik giriyoruz. Şampiyonları katlettiğimiz zaman kalıcı bir şekilde saldırı hızı kazanabiliyoruz. Dördüncü ayakta son darbe girebilirsiniz. Rakibin canı azsa çok daha fazla hasar vurabiliyorsunuz. Yöneline işte rakiplerin canı azsa otomatik onları katledebiliyordu. Bu ürünle birlikte birleştiği zaman rakipleri kesmeniz çok daha kolay olabiliyor.
İkinci kısımdan da azim girmeye çalışın. Azim kısmından da kemik zırh alabilirsiniz. Kemik zırh rakibin bize isabet ettirdiği 3 yetenek veya saldırının hasarını azaltıyor. Yani karşıda size anlık hasar çıkarabilecek bir suikast şampiyon varsa combo yaptığı zaman bir anda tek yemenizi engelleyebiliyor. İkinci kısımdan da gözü kara alabilirsiniz. Karşı takımda kitle kontrol varsa bu ürün sayesinde sıvışma kazanabiliyorsunuz. Alt kısımdan da saldırı hızıyla birlikte değişken kuvvet girebilirsiniz. Karşınızdaki şampiyon fiziksel hasar vuruyorsa buradan zırh alın. Büyü hasarı vuruyorsa da büyü direnci almaya çalışın. Şimdi hızlı bir şekilde eşyalardan bahsedeyim. İlk olarak savaş çizimleri anlatayım. Q yeteneğimizin bekleme süresi saldırı hızından dolayı azalabiliyor. Bu ayakkabı da bize yüksek bir saldırı hızı veriyor. Yani oyunun başında Q yeteneğimiz çok daha çabuk gelebiliyor. İkinci olarak ebedi kılıçtan bahsedeyim. Ebedi kılıcın olayı basit aslında. Kritik vuruş ihtimali verirken kritik vuruş hasarını da arttırıyor. Yani daha fazla kritik hasar çıkarabiliyorsunuz. Bu eşyayı da önde olduğunuz zaman almaya çalışın. Yani savaş çizimini aldıktan sonra lane'deyken böyle 3-4-0 öndeyseniz ebedi kılıca gidebilirsiniz. Şimdi de Kanoslamış'tan bahsedeyim. Kanoslamış da bizim can çalmamızı sağlıyor. Bunun yanında kritik vuruş ihtimali de veriyor. Kanoslamış da genelde zorlandığınız zaman almaya çalışın. Yani koridordayken çok öne geçemezseniz, rakip sizi zorlarsa can çalma ihtiyacınız olduğu zaman bu eşyayı alabilirsiniz. Üçüncü olarak da Kraken katilinden bahsedeyim. Bu eşya da bize yüksek bir saldırı hızı, saldırı gücü verirken kritik vuruş ihtimali de veriyor. Ve pasifi sayesinde 3. saldırımız hedefin eksik canına bağlı olarak fazladan ilave fiziksel hasar vurabiliyor. Bu eşyayı da genelde karşıdaki şampiyonla dövüştüğünüz zaman alabilirsiniz. Yani karşınızda Sett, Jax falan vardır. Çok fazla sizi zorlamıyordur. Baskın oynamak için bunu alabilirsiniz. Ebedi kılıç da arasında kalanlar olabiliyor. Ufak bir bilgi vereyim. Ebedi kılıç aldığımız zaman kritik hasarımız arttığı için Q yeteneğimizin anlık hasarı da artabiliyor. Yani midde oynarken karşıdaki şampiyonlar kırgın olduğu için ebedi almak mantıklı olurken topta oynarken karşıdakiler dövüşçü olduğu için kraken almak daha mantıklı olabiliyor. Şimdi de ölümsüz kalkan yaydan bahsedeyim. Ölümsüz kalkan yay da birazcık Kanoslamış'a benziyor. Yani kritik vuruş ihtimali verirken az da olsa bir can çalma veriyor. Aslında bu eşyanın amacı bize can simidi vermesi. Yani canımız 130'un altına düştüğü zaman bize 3 saniyede bir kalkan veriyor. Hayatta kalmamızı sağlıyor. Karşı takıma çok fazla tek atan şampiyonlar varsa yani Fizz, Zed, Akali, Evelynn gibi bu eşyayı alabilirsiniz. Şimdi de Fani Hatıradan bahsedeyim. Bu eşya kritik vuruş ihtimali verirken yanında da zırh delme veriyor. Ve pasifi sayesinde de fiziksel saldırı yaptığımız zaman rakiplerin üzerinde ağır yara açılıyor. Yani iyileştirme etkileri azalıyor. Karşı takımda Mundo gibi şampiyonlar varsa bu eşyayı almaya çalışın. Çok güzel bir şekilde counterlayabilirsiniz. Şimdi de Dominik Efendi'nin hürmetlerinden bahsedeyim. Bu eşya da aynı Fani'ye benziyor. Hatta özellikleri neredeyse aynı. Yani kritik vuruş ihtimali verirken zırh delme veriyor. Sadece bu eşyanın pasifi farklı. Yani rakibin canı sizden daha fazlaysa en fazla %15 ilave hasar vurabiliyorsunuz. Bu eşyayı da karşıda çok fazla iyileşmeyen ama canı çok fazla olup zırhı da fazla olan tank şampiyonlar için alabilirsiniz. Şimdi de son durak eşyasından bahsedeyim. Son durak eşyası da bize saldırı gücü verirken saldırı hızı da veriyor. Ve bu eşya sayesinde saldırı yaptığımız zaman normal saldırılarımız 30 büyü hasarı vurabiliyor. Bunların yanı sıra saldırı yaptığımız zaman 5 saniyeliğine zırhla büyü direnci kazanırken 5 saniyeliğine zırh delme ve büyü nüfusu da kazanabiliyoruz. Yani saldırı ve savunma eşyası diyebilirim. Bu eşyanın amacı da hem sizi biraz tanklaştırmak hem de böyle tanklara karşı falan daha fazla hasar çıkarabilmek.
Şimdi Mahvolmuş Kral'ın kılıcından bahsedeyim. Bu eşya da bize saldırı gücü verirken saldırısıyla birlikte can çalma veriyor. Mahvolmuş'un bence en büyük özelliği pasif, rakibin canına göre bir hasar çıkarıyorsunuz. Dövüşçü şampiyon oynuyorsanız bu %12 oluyor. Menzilli şampiyonlar %9 hasar çıkarabiliyorsunuz. Yani örnek verecek olursam rakibin 1000 canı var diyelim. Bu eşya sayesinde fazladan 120 fiziksel hasar vurabiliyorsunuz. Şimdi de ölümün dansından bahsedeyim. Ölümün dansı da bize saldırı gücü verirken yetenek hasarı birlikte zırh da veriyor. Bu eşyada üzerimize aldığımız hasarın %30'unu 3 saniye yiyor. Yani bir anda tek yemiyorsunuz. 3 saniye boyunca sürekli hasar almaya başlıyorsunuz. Ve son 3 saniye içinde hasar verdiğiniz şampiyonu ölürse iyileşiyorsunuz. Yani canınız yenilenmeye başlıyor. Bu eşyada genelde karşı takımda suikastçı varsa alabilirsiniz. Yani Zed gibi şampiyonları bayağı bir counterlıyor. Tek yemenizi engelliyor. Şimdi de aklın sonundan bahsedeyim. Aklın sonu da çok yüksek bir saldırı hızı veriyor ve bunların yanında büyü direnciyle birlikte sıvışma da veriyor. Şimdi bu eşyanın pasifinden de bahsedeyim. Saldırı yaptığımız zaman aynı son durakta olduğu gibi ilave büyü hasarı vurabiliyoruz. Fizz Akali gibi şampiyonlara karşı oynuyorsanız ve zorlanıyorsanız savaş çizmenden sonra aklın sonunda gidebilirsiniz. Şimdi deneysel ilk zırhtan bahsedeyim. Bu eşyada bize saldırı gücü verirken saldırı hızı birlikte can veriyor. Ve pasifi sayesinde ultimizin bekleme süresi azalıyor ve ulti bastıktan sonra 8 saniye saldırı hızı kazanıp hareket hızı da kazanabiliyoruz. Bu eşyanın kullanım amacı tamamen uzun süre kapışmaya dayalı. Zaten düellolarda etkili yazıyor. Son olarak da Strike'ın güvencesinden bahsedeyim. Bu eşyada bize 400 can verirken %20 sıvışma veriyor ve ilave olarak da saldırı gücü kazandırıyor. Bu eşyanın aslında temel amacı can simidi diyebilirim. Aynı ölümsüz kalkanda olduğu gibi canımız az kaldığı zaman bize kalkan veriyor. Şöyle bir uyarı yapayım. Strike aldığınız zaman ölümsüz kalkanın pasifinden faydalanamıyorsunuz. Yani iki tane can simidi çalışmıyor. O yüzden ikisinden birisini almak zorundasınız. Şimdi artık oynanış kısmına geçeceğiz. Oynanış kısmında çok fazla eşyanın özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Zaten bu kısımda öğrenmiş oldunuz. İlk oyunda karşımda Asol var. Çok kırılgan bir şampiyon. Benim açımdan çok kolay olacak. Şimdi Asol'a dalmadan önce Q yeteneğimi stacklemem lazım. Şu minyonu da kaçırmayalım. E'ye basalım. Şöyle birazcık dalayım. Vurmaya devam ediyorum. Q'mu da atayım. Bence var ya çok iyi hasar çıkardım. Bir dahaki dalışımda ölecek. Şaka aldı hatta onu. Gerçekten mi? Şimdi burada ölmeyelim de. Beni alma ihtimali var ya. Ama şu anda kesebilirim de. Asol nasıl ölmedi? Shaco'nun yazdığını görüyorsunuz değil mi? Şu an sezon 14'teyiz ya, istersek sezon 20'de olalım. Bu kişiler her zaman olacak. Bunlara karşılık verdiğiniz zaman da bir şey fayda etmeyecek çünkü anlamayacaklar. O yüzden en mantıklısı görmezden gelmek oluyor. Ya bunlara takılıyorsanız muteliyim bence, oyundan keyif almaya çalışın. Söylemeyi unuttum. Base'ten gelirken savaş çizmeleri aldım. Şuna bir dalayım şöyle. Vurmaya devam ediyorum.
Bir de zıplatayım. Ulti bassam kesermişim ya. Ne kadar fazla vurdum öyle. Şu anda Shaco'nun arkadan onu kesmesi gerekiyor bence. Çok güzel asistimizi aldık. Şimdi buradaki minyonları kaçıracak. Hemen ittireyim. Yasuo bak buraya gelme ama ya. Ward'lıymış burası. O zaman dalalım. Ulti basalım hatta keselim. Daldığına pişman olmuştur. Şimdi şuradaki minyonları yeniden ittireceğim. Tamamen lane'i kaybetti. Ben 8 level oldum. 6 levelde kaldı. Yani geri kalmış oldu şu anda. Böyle rakibe göre öne geçtiğiniz zaman da başlangıç olarak ebedi kılıç alabilirsiniz. Hasarınız daha fazla olur. Durdurulamaz hale gelirsiniz. İlk olarak ebedi bitirdikten sonra direkt kanıtlamışa gideceğim. Zaten temel eşyamız. Bu ikisini aldıktan sonra kritik ihtimalimiz %100 oluyor. Yani maksimum hasara ulaşabiliyoruz ve can çalmamız da olduğu için hayatta kalma şansımız daha fazla oluyor. Bunu yeniden ben bir keseyim. Rakip ölüyken unutmamız gereken tek şey lane'i ittirmek. Yani buradaki minyonların kule ölmesi gerekiyor. Bu zaten temel bir kural. Bir şuradan bir tane daha yük alayım. Sonra zorlamadan base'e gidip ebediyi bitireyim. Lee Sin atlar buraya. Ben karşılık vermeyeceğim buna. Ultim var değil mi senin? Aldım ki. Almaması gerekiyordu. Şimdi dakika 12'de artık ebedi kılıcı bitireyim. Yanında da hemen bir kritik eşyası alayım. Korkmadan direkt Asor'a dalabilirim. Q'mu stackliyorum. E basıp dalıyorum şöyle. Öldü. Ulti basmaya gerek yok. Geri döndüm ve yok oldum. E basıp rakibe daldıktan sonra canı az kaldığı zaman ölüp ölmeyeceği belli oluyor. Zaten az önce fark etmişsinizdir. Şimdi yeniden göstereyim hatta. Tabi bunun yaklaşması gerekiyor da artık hasarım bildiği için hiç denemeyecek gibi. Böyle Q'mu stackleyeyim. Üst tarafta Lee Sin var. Bunu biliyorum. Şöyle dalabiliriz. Arada bu tarz şeyler olabiliyor. Sağlık olsun diyelim. En azından kanıtlamışın alt eşyalarını aldım. Bir dahaki base'de bitireceğim yani. Bu sefer kestim. Çok rahat aldım. Tristan ne işi var burada? Şunu keseyim ben o zaman. Tristan'ı kestikten sonra base'e gidip kanıtlamış alayım diyecektim. Karşı takım sur verdi ya. Maç çok kısa sürdü. Umarım bu maçta da sur gelmez. Karşımda Xerath var. Uzaktan beni dürtebilen bir şampiyon. O yüzden Doran kalkanı başladım. Yakından vurabildiğim kadar vuracağım. Bir şampiyon dibine girdiğiniz zaman uzun süre kapışmaktan korkmayın. Ölümcül tempo sayesinde çok fazla saldırı hızı kazanabiliyorsunuz. Şu anda üzerine atlasam biraz zor olur da. Şurada birazcık vurayım. Neden de hasar almayayım, hadi geriye çıkayım. Bir de zıplatırsam. Şu yandan Q'ma dürteyim yine. Şimdi 3 level oldum. Xerath yaklaştığı zaman belki alabilirim. Q'mu da istekledim. Büyük ihtimalle anlamıştır ya. Bir de jungle da gelmiş galiba buraya. Hangi tarafta olduğunu bilmiyorum.
Flash'ımı kullanmak zorunda kaldım. Öldüm şu anda. W'm de yok. Aslında az önce çok daha güzel oynayabilirdim yani kill alma ihtimalim de olabilirdi. Sağlık olsun diyelim, en azından Xerath kill almadım. Yani şu anda beni lane'de çok fazla zorlayamayacak. Yine böyle uzaktan dürtmeye çalışacaktır. Viego de beni bir salsa. Aldım şu anda. Sen şaka yapıyorsun ya. Adamın nasıl bir şansı varsa bir şey diyemiyorum ya. Her neyse, en azından Kha'Zix aldı. Bana da asist gelmiş oldu. Buradan bir zıplatırsam zıplatamadık. Bu alacak gibi şu anda beni. Xerath'a da burada ölmeyelim de. Öldüm. Xerath'tan böyle bir tepki beklemiyordum. Flash'ını gerçekten çok güzel kullandı. Biraz vurayım. Bir kere daha vurursam hasarım yetmedi ya. 40 canı kaldı. Şaka mı bu?
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Geçen maça göre oyuna çok kötü başladım ama sıkıntı yok. Toparlarız. Hem böyle olması daha güzel oldu. Geçen oyunda ilk olarak ebedi almıştım. Bu sefer geride olduğum için kanıtsamış alacağım. Şimdi şuradan Xerath'ın peşinden gidersem belki bir şeyler yaparım da E'si var. Büyük ihtimalle stunlayacak beni. Tam da tahmin ettiğim gibi ama önünü kapatabiliriz bak. Flash'ı yoktu zaten. Niye de almıyoruz biz bunu? Direkt E'mi kullanmayayım. Flash'ı olabilir. W basalım. Ben aldım şu anda bunu ya. Bizimkilerin gelmesine gerek yok aslında. Çok güzel. Bana saldım. Bunu da alırız. Ultim var. Flash da kaçıyor olabilir. Şuraya bir ultimi atayım. Kaçacak gibi duruyor. Çok iyisin. Denemeyeceğiz mi? Tamamdır, bunu da ben alayım. Buradan bir tane daha yük almam lazım da bence Viego tepeden gelecek gibi. Alacak gibi de şu anda öldü. Denememesi gerekiyordu bence. Neden böyle bir şey yaptım? Şu tarafta da Xerath var. Şöyle bir dalalım.
Bu sefer kestim bunu. Ölmeden çıkayım şuradan. Yeni sezonda bizim sunucuya gerçekten bir şeyler olmuş. Yani bayağı bir maç atıyorum. Bunu kestikten sonra konuşmaya devam edeceğim. Bir alayım şunu. Tamamdır, çok iyi oldu. Serhat en baş chatten şu şekilde şeyler yazıyordu. Sonra bir bakayım dedim, böyle sövmeye başlamış.
Ya ama bu şekilde olmaz.
Genelde böyle 2-3 maçta bir çok sorunlu tipler geliyor. Yani reportlasak da çok bir fayda etmiyor. Büyük ihtimalle sezonun başında olduğumuz için olabilir. Şimdi yeniden bir keselim de ağlatalım bunu. Öldü, flash'ı da yoktu. Büyük ihtimal şimdi chatten yine sövecektir. Bakın tam da tahmin ettiğim gibi şimdi de Viego'yu sövüyor işte. Xerath'tan bahsederken de söylemeyi unuttum. Base'ten gereken kanoslamış almıştım. Alsak mı ki? Şunu alsam benim için yeterli olur. Lux her şeyi mahvetti ya. Az önce ölmem çok da sıkıntı olmadı. Ebedi kılıcı bitirdim. Şimdi üçüncü olarak da deneysel Hexer eşyasına gideceğim. Bu eşyayı aldıktan sonra benim bir şekilde rakiplerin dibine girmem lazım. Yani ulti basıp almazsam eşyanın gücünü gösteremem. Ne oldu burada böyle? Bayağı bir hasar çıkardım ya. Hiç beklemiyordum. Şimdi hemen şurada bir can çalayım. Kırmızıyı da alayım. Lux'ı da keselim. Geriye çıkayım da Miss Fortune ultisine ölmeyelim. Ultim gelmesinde 5 saniye var. Birazcık burada dayanmam gerekiyor sanki. Oha Kha'Zix ne yaptın öyle? Tamamdır, bunu da aldık. Karşı takım yine sur verdi. Yani böyle bir şey olamaz. Ben büyük ihtimalle full eşya olamayacağım gibi duruyor. Yani ebedi ve kanosamış aldıktan sonra karşı takım otomatik sur veriyor. Maç bitiyor, hiçbir şey anlamıyorum. Şimdi Fizz büyük ihtimal dalacaktır bana. Ben de 2 level olabilsem. Oldum galiba. Kestim bence ya. Q'yu kaçırsam da aldım şu anda. Şimdi buraya kan geldi. Buna da kapışabiliriz aslında. Tamam, aldım. Şuradan da flash'ta kaçayım, ölmeyeyim. Yine klasik olarak savaş alıp da geldim. Şimdi saldırı hızım çok daha fazla olacak. Bakalım Fizz uzun süre kapışacak mı benimle? Ben birazcık dalayım bu adama ya. Geriye çıkayım. Ölümcül temperüne girdiğim için uzun süre kapıştığımız zaman her türlü takasları kazanabiliyoruz. Kuleden falan hasar almayalım. Fizz'in böyle yapabileceği tek şey elektrik verip patlatıp geriye çıkmak. Yani oyunun başındaki benle kapışmaya kalkışırsa zaten ölecek. Bunu bildiği için uzun süre dalmıyor bana. Üst tarafta Kayn varmış. Şu çalıda. Hatta bakalım. Gel kaçma ya. Dene işte.
Aldım şu anda bunu. Ya var ya, W o kadar bastım da olmadım. Aslında arada böyle ölmek de iyi olabilir yani. Karşı takımda kasılır, maç daha uzun sürer. Ben de full eşya olabilirim. Yine kule altında Fizz'i biraz zorlayacağım. Şöyle bir de kalkan kazanayım. Kulenin hasarını engelleyeyim. Fizz bence dalmak için Kayn'ın gelmesini bekliyor gibi düşünüyorum derken bakın alt taraftan Leona geliyor. Şimdi büyük ihtimalle üzerime atlayacak. 6 levelmiş. Ultin yok mu? Şuradan kaçalım ya. Güzel, ölmedim. Bence bunu da keseriz. Flash atmasaydı alırdık. Zorlamayacağım, base'e gideceğim. Fizz çok pasif oynadığı için ben karşı ormana gideceğim. Kayn'ın kırmızısını bir alayım. Umarım karşı botla birlikte buraya gelmezler. Yoksa gereksizlere flash'ımdan olacağım ama risk almaya değer gibi ya. Biraz zorlayayım, aldım sayılır zaten. Ejder tarafına Leona'yı gördüm. Ejder'e başlamışlar galiba. Denemeyeceğiz mi? Tamamdır, bunu aldım. Ölmesem iyiydi. Kayn'ın nereden geldiğini bile göremedim. Bu maç şu anda güzel geçecek gibi duruyor çünkü bizim takım arada sur falan veriyor. Yani moralleri bozulmaya başlamış. Demek ki oyun uzun sürecek gibi. Ben de full eşya olabileceğim. Base'ten gelirken de ebedi aldım. Bunu söylemeyi unuttum. Bunu ben bir keseyim. Hemen geriye çıkalım şöyle. Yone ultisini illa rakibe tutturmanıza gerek yok. Yakınlaşmak için de kullanabiliyorsunuz ama tutturursanız daha iyi olur. Fazla hasar çıkarırsınız. Söylemeyi unuttum. Base'ten gelirken de sonunda deneysel iksiri aldım. Artık ultiyi kullandığım zaman bu eşyanın pasifinden faydalanacağım. Şimdi dördüncü olarak da son durak eşyasına gideceğim. Saldırı ve savunma eşyasıydı. Zaten bundan bahsetmiştim. Şimdi ejder fight'ı çıkmışken ben buradan birazcık kule açmaya çalışayım. Ama base'de gitmem lazım. Yoksa minyonlar kuleye falan alacaklar. Ben şimdi bu adamı nasıl keseceğim ki? Son durağı alsaydım sırt delme falan da kazanacaktım. Çok rahat bunu alacaktık. Çok tank. En azından kuleye vermedim. Bu sefer son durak eşyasını da bitirdim. Artık sırt delmem de var. Yeter ki uzun süre kapışayım. Bence alırız bunu ya. Bence var ya, gayet iyi hasar çıkarıyorum. Bizi de alsam çok iyi olurdu. Birebir de bence şu anda çok güçlü durumdayım da işte kitle kontrol falan yersem o zaman sıkıntı olabilir. Kayn bottayım, şimdi gördüm. Mid'den ittirmeye devam edeceğim. Bu belki bana gelebilir. Şunu ben bir yakalayayım. Burada bekleyene pişman olmuştur. Ya sen de kaçma ya.
Bunu da almak isterdim. Acaba da alacak mı? Yeteneğimi gelmesine 2 saniye var. Şimdi şu Malphite'de bir kapışalım. Bakalım alabilecek miyim? Ama kaçma böyle ya. E basalım, dalalım, tutuştur atayım, iyileşemesin. Bence var ya gayet iyi hasar çıkarıyorum. Tek başıma ben bunu keserdim. Buradan çıkalım, Jhin ultisini ölmeyelim. Burada bir can çalmam lazım. Bir destekleyelim. Jhin nerede? Yazık oldu sanki buna. Bunları da alırız. Tamam, bunu da ben alayım. Çok iyi oldu ya. Şimdi son ejder varmış. Bunu da bir almamız lazım. Büyük ihtimalle kaynalıyor olabilir. Nautilus kesmemiz lazım bunu. Aldık şu anda. Hemen ejderi de başlayalım. Büyük ihtimalle son fight olacak. Çok dip dibe durmayalım da Malphite ultisi yemeyelim. Geldim sayılır. Bunu alırız ya. Her seferinde şöyle Zhonya basması beni bitiriyor yani. Şunu ben bir alayım. Tamam, bunu da aldık. Bitti şu anda galiba. Son fight'ta çok fazla bir şey yapmadım halde sonunda maçı kazanmış olduk. Bazı yerlerde kötü oynasam bile 3 maçta Yone'nin ne kadar güçlü olduğunu sizlere elimden gelince gösterip anlatmaya çalıştım. Son olarak size bir faydam olduysa bana destek olmak isterseniz de alttan video beğenip kanalda abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?